Bitti mi denize dalışlar? Fayda etmez artık o bakışlar. Hayırdır yüzümü düştü, çok mu üzüldün daha neyi gördün? Ne oldu sana? Yarim yarim, çok mu sevdin? Yarim yarim, üzüldün mü? Yarim yarim, geç bunları. Yarim yarim, ne oldu sana? Yarim yarim, çok mu sevdin? Yarim.
C bir nokta altı dün Mount and Blade Warband videosu çekmiştim. Hatta montajlamıştım. Bir saat falan sürmüştü montajı. Tamam, ondan sonra montajı bitti, YouTube'a attım. Montajda bir hata çıkmış arkadaşlar. Böyle arıza gibi bir şey çıkmış hata. Ben uygulamaya bir şey yaptım büyük ihtimalle, montaj programına. Ama düzelttim arkadaşlar. Onun için o videoyu sildim çünkü çok kötü bir hataydı. Mahvolmuştu video açıkçası. O kadar da uğraşmıştım. Tamam, şimdi biz aldık Glock'u. Direkt şuradan yardıralım. Evet arkadaşlar, bir yerde daha karşınızdayım. Şuradan gideceğim. Şuradaki adamlar çok keyifli oluyor. Aa diye bak. Attığı bu bak. Onu aslında var ya ben vurdum ama şerefsiz çaldı ki. Oğlum onu adam meğersem yanımızdaymış. Tamam arkadaşlar, geberdik, canımız azdı. O kadar da korkak olma ya. Çık lan. Abi adamlar full B'ye gitmiş o zaman. Bir dakika, çok kötü vurdum.
Merhabalar.
Madem B'ye geliyorsunuz ben de B'ye geliyorum. Hadi hadi bakalım çık. Hadi gelin. <coughs> Arkadaş mouse dönse şaşarım. Yani o kadar noobsunuz ki kafasına osurduklarım. Yeter be. Hop. Selamun aleyküm dedik. Hemen hiç kimse yoktu. Hadi bakayım. Abo. Abo.